Arda'nın Mutfağı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün mutfağımda bir misafirim var. Cenk'le beraberiz. Cenk Özyılmaz, tanımayanlar için söyleyeyim, milli takım dahil birçok sporcunun, birçok spor takımının diyetisyenidir.
Evet, doğru.
Değil mi?
Doğru.
Yanlış söylemiyorum yani.
Aynen, futbolcular, voleybolcular, basketbolcular.
Atmadım. Bir de benim gibi hayata profesyonel bakan.
Senin gibi aynen. Aynen.
Peki şimdi birkaç sorum olacak sana.
Hı hı.
Bir, spordan önce yemek yemeli miyiz? Spordan önce yemek yememeli miyiz?
Kişi çok kiloluysa, çok yağ oranı varsa bir şey yemeden de antrenman yapabilir.
Hı hı.
Amaç nedir? Daha fazla yağ yakabilmesi içindir.
Hı hı.
İş profesyonele dönünce o zaman yemek yiyip girmesi gerekiyor.
Hı hı.
Neden? Çünkü boş depolarla antrenman yapmak sakatlanma riskini arttırıyor.
Antrenmandan önce ne yemeli diye sorduğumda bana Cenk dedi ki abi şöyle güzel bir granola, değil mi?
Güzel, aynen.
İyi bir karbonhidrat böyle yakıtları doldurur dedi.
Çok güzel olur. Hem duygusal anlamda, psikolojik anlamda ruhu besin.
Duygusal anlamda nasıl ya?
E çünkü yani sonuç olarak bir
Granola ile hiçbir duygusal bağ hissetmedim bugüne kadar.
ya tabii ki bir kaymak reçelin yerini tutmasa da sonuç olarak bana göre çok lezzetli bir kahvaltı öğünü.
Aynen. Daha doğrusu sporda iyi bir performans için doğru beslenmek önemli bir şey tabii ki, değil mi?
yüzde yetmiş.
Aynen.
yüzde yetmiş. Ben hep gitmiş olduğum kulüplerde sunumlar yaparken söylüyorum, diyorum ki bu işin aslında en önemli üç anahtarı var. bir. Beslenme, iki. Yapmış olduğun antrenman, üç ise dinlenme.
Doğru.
Bu anahtarın en büyüğü ise beslenme. Yani yüzde yetmişlik kısım beslenmeden geçiyor. O yüzden beslenmesini çok düzgün yaptığında gerçekten performansını yukarıya çıkarabiliyor.
Kolay bulacakları malzemelerle senden gelen şeye göre bir granola yapalım dedim.
Evet.
Bu tip granolalarda pek baharat kullanılmaz ama ben baharat kullanmak istiyorum. Çünkü şeker koymuyoruz buna.
Aynen öyle.
Ve sanırım senin en sevdiğin ürün.
Evet, keten tohumu.
Keten tohumu ne yapıyor abi? Niye bu kadar seviyorsunuz siz bu diyetisyenler keten tohumunu?
Vallahi ya neden? Diyet psikolojisine girdiğinde birey ilk kitlenen yer neresi oluyor? Bağırsaklar.
Ha.
Ee, hem bağırsakları çalıştırıyor.
Hı hı.
Aynı zamanda e, birçok içeriğindeki maddeden dolayı hem antioksidan özelliği var. Yani benim için çok komplike bir baharat mı diyorsun yoksa sen ne diyorsun keten tohumuna ama baharat mı diyorsun sen?
Yani baharat demeyelim keten tohumunu.
Aynen öyle. Aha.
Bir keten tohumu kendi başına bir ürün aslına bakarsan.
E, aynen. Aynen.
Şimdi bunların hepsini karıştırdıktan sonra aslında bunun işi tamam. Ee, birazcık da kuru meyve koyacağım içerisine.
Olur.
Fakat eğer e, çok böyle kupkuru meyveleri varsa fırının son beş dakikasında eklesinler. Ama bizimkiler bak böyle yumuşak, yani bunlar on dakika fırında kaldığında yanmayacaktır.
Yanmıyor. Yanmıyor.
O yüzden bunu koyacağım. Peki sen başka türlü neler yapıyorsun? Böyle ince ince doğruyorum. Şey olarak granola vesaire de mesela senin de güzel tariflerin var.
Evet. Ben mesela tarçın koyuyorum bunun içerisine. İş, aynen öyle.
Azıcık tarçın ekleyeyim senin için.
Zerdeçalın işlevi bilmiyorum, bunu ekleyebilir misin bilmiyorum ama işlevini arttıran en önemli baharat şurada duruyor. O da karabiber. kırk kat arttırıyor.
O zaman şu azıcık da karabiber koyayım.
Aynen öyle.
Ne olacak? Mesela zerdeçal ne yapıyor?
Antioksidan, antioksidan içeriği çok yüksek bir baharat.
Antioksidan.
Ee, biz kansere karşı e, özellikle bu kürler uygulamada zerdeçalı çok çok sıklıkla kullanıyoruz.
Peki bir şey soracağım. Profesyonel sporcular da böyle şeyler yiyor mu? Bunları, bu tip şeyler tüketiyorlar mı? Böyle granolalar, onlar bunlar veya sporcu besinleri.
Vallahi o çok, yani benim çalışmış olduğum e, sporcu gerçekten çok profesyonel. Bunları yapan bir şey oluyor, aşçısı oluyor.
Hı hı.
Onlara tarifleri veriyorum. Onlar yaptırıyor kendilerine.
Ama ben bunun içerisine bir şey daha koyacağım.
Ne?
Bir yemek kaşığı kadar tereyağı koydum ve karıştırıyorum.
Hı hı.
Mesela yağ kullanımı hani iyi beslenmede hiç yapılmaması gereken bir şey mi? Aa, yağ kullanmamalı mıyız? Yağ yememeli miyiz filan. Bununla ilgili fikrin ne?
Ben ona karşıyım. Bir defa yağsız bir beslenme ya da yağı kısıtlanmış bir beslenmeye kesinlikle karşıyım.
Hı hı.
En basit duymak istedikleri şeyi söyleyeyim. Vücudunuzdaki yağı ancak yağ kullanarak yakabilirsiniz.
Vay be. Bu şey gibi oldu.
Öyle.
Manşet gibi oldu. Bizim bu videodaki manşeti bulduk.
Aynen öyle.
Vücudunuzdaki yağı yağla atın.
Aynen öyle.
Tamam. Nasıl?
O yüzden sağlıklı yağları kesinlikle kullanımını ben de öneriyorum.
Aha.
Ee, bu tereyağı olabilir, organik bir tereyağı olabilir, ceviz olabilir, badem olabilir, avokado olabilir. Hani ben üç örnekler de veririm.
Hı hı.
Ee, zeytinyağı zaten kesinlikle kısıtlamasız bir şekilde kullanımını öneriyorum. Vücut çünkü bu yağın kalorisi yüksek olsa da çok rahatlıkla bunu kullanabiliyor. Çok iyi enerjiye dönüştürebiliyor. O yüzden ben yağ kullanımını hiçbir diyetimde kısıtlamıyorum.
Şimdi bunu fırına atacağız. Aşağı yukarı böyle yüz seksen yüz doksan derecelik fırında on dakika. on dakika içerisinde tertemiz olacak. Çıkarttıktan sonra unutmayın, kendi kendine oda ısısına gelene kadar hafif için için pişecek. O yüzden tam renk almadı, öyle oldu böyle oldu endişelenmeyin. yüz doksan derecelik fırında on dakika kadar pişecek. Ondan sonra bu iş tamam. Valla on dakikalık sürenin sonunda önünde duruyor granola. Göstersene.
Vallahi buradan ama siz kokusunu alamıyorsunuz ama mükemmel kokuyor.
Farklı baharatlarla, e sen yapıyorsun çünkü.
Hı hı.
Alt tarafta e, Cenk'in Instagram adresini görüyorsunuz. Oradan Cenk'in yaptığı böyle hem tarifleri hem e, reçeteleri hem de günlük önerilerini falan takip edebilirsiniz.
Hı hı.
Bayağı hani spor beslenmesi konusunda adam almış yürüyor yani anlayacağınız.
Evet.
Şöyle yapıyorum ben. Böyle bir kasenin içerisine biraz yoğurt koyuyorum. Süzme yoğurt.
Hı hı.
Sonra kenarlara doğru hafif bir onu çıkartıyorum.
Hı hı. Önce gözü doyuruyorsun.
Sonra, sonra da evet bunun ortasına yaklaşık iki kaşık kadar koyuyorum. Peki ne yapacağız? Yaptığımız bütün tepsi yiyecek miyiz abi?
<laughs> Evet, güzel bir soru oldu.
Ha?
Ya şöyle, tabii bu işin en önemli noktalarından birisi porsiyon kontrolü.
Aha.
Bunu öğrendiğimiz sürece hiçbir sıkıntı kalmıyor. Aslında Türk kültüründe şey var. Ya hep ya hiç. Ya hep çok ciddi anlamda tüketim çok ciddi anlamda artıyor ya da hiç yem- yenilmiyor.
Evet. Ya komple ölü ya komple ölüm diyeti.
Yani bu yağda da söylemiş olduğumuz gibi. Aynen, ya da komple ölüm yemesi.
Heh.
Yani şey, zafiyet geçirene kadar yeme. Ee, aslında porsiyonlamayı çok güzel yaptın. Bu mesela bir bayan için oldukça e, yeterli bir porsiyon.
Hı hı.
Erkek için belki iki değil de üç dört kaşık ya da bir kaşık yoğurt ekstra, bir kaşık daha granola rahatlıkla eklenebilir.
Hı hı. O zaman bu e, spordan önce yiyeceğimiz güzel bir granola yapmış olduk.
Çok güzel bir karbonhidrat ve e, yağ yüklemesi oldu.
Doğru değil mi? Sana günün en zor sorusunu soracağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Bugüne kadar karşılaştığın en zor soru olacak.
Zor sorma abi.
En zor bak, en zor.
Peki.
<laughs> Bu özlemi nasıl zayıflatacağız? <laughs> Arda'nın Mutfağı YouTube kanalı. <laughs> Merhaba Özlem Hanım, hoş geldiniz.
Cenk, bir baskı hissetme üstünde ama.
Yok.
Bıçak nerede? Şef bıçağı.
Yok, kayıp. Efendim YouTube kanalına abone olmayı, tarifleri beğenmeyi, Özlem'i el birliğiyle zayıflatmak için hep beraber dua etmeyi sakın ihmal etmeyin.
Akşam buraları kes tatlım.
Tabii kes kes Berşen'cim. Cenk, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek.
Peki bir şey soracağım.
Hı hı.
Spordan sonra ne yememiz lazım? Onu da bir sonraki videoda izleyeceksiniz.
Şimdi
<laughs>